Yahut şu kimsenin hali gibi ki, o bir şehre uğramıştı. Şehrin altı üstüne gelmiş, ıpıssız yatıyordu. Allah burayı bu ölümünden sonra nasıl diriltecek dedi. Bunun üzerine Allah onu yüz yıl boyunca öldürüp sonra diriltti. Ölü vaziyette ne kadar kaldın diye sorunca o, bir gün veya daha az diye cevap verdi. Allah ona, hayır, yüz sene kaldın. İşte yiyeceğine ve içeceğine bak, henüz bozulmamış. Bir de merkebine bak, kemikleri nasıl birbirinden ayrılmış. Seni de insanlara canlı bir delil yapmak için öldürüp dirilttik. Hele o kemiklere dikkat et. Onları nasıl birleştirip yerli yerine koyuyoruz. Sonra da onlara et giydiriyoruz. Böylece işin gerçeği kendisine tam manasıyla belli olunca, artık pek iyi biliyorum ki Allah her şeye kadirdir, dedi. İnsanın başı derde girdi mi bize yalvarır. Ama sonra ona tarafımızdan nimet verince, ben bilgi ve becerim sayesinde bu serveti elde ettim, der. Hayır, bu bir imtihandır. Ama çokları bunu anlamazlar. Kendilerinden önce gelip geçenler de böyle dediler. Ama kazandıkları servet, mukadder akibetlerini önlemede kendilerine hiç fayda etmedi. İşledikleri fenalıkların cezası başlarına geçti. Aynen onun gibi, senin çağdaşlarından olan zalimler de yaptıkları fenalıkların cezasına çarptırılacaklar ve elimizden kaçıp kurtulamayacaklardır. Yerin insanları sarsmaması için oraya dağlar yerleştirdik. Maksatlarına ermeleri için orada geniş yollar, geçitler yaptık. Göğü de dengesizliğe düşmekten korunmuş bir tavan durumunda yarattık. Onlarsa hala gökteki delillerden yüz çevirmektedirler. Geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Yüce Allah buyurdu: Mü'min kullarımla geceliğin çıkıp git. Muhakkak ki sizi takip edeceklerdir. Denizi yarıp mahiyetini geçirdikten sonra onu olduğu gibi açık bırak. Çünkü onlar boğulacak bir ordudur. Geride neler bırakmadılar neler. Ne bağlar, bahçeler, ne pınarlar, ne çiftlikler. Ne güzel güzel konaklar, ne makamlar, içinde zevk-u safa sürdükleri ne nimetler. İşte böyle oldu. Sonra bütün bunları başka bir topluma miras bıraktık.
Merhamete layık olma haklarını kaybettiklerinden perişan hallerine gök de ağlamadı, yer de. Artık onlara yeni bir mühlet de verilmedi.
Eğer Allah seni dara sokacak olursa, ondan başka onu giderecek kimse yoktur. Sana bir iyilik dileyecek olsa, onun lütfunu geri çevirecek de yoktur. O lütfunu kullarından dilediğine verir. O çok bağışlayan, çok merhametli olandır. De ki, ey insanlar! Gerçek size Rabbinizden gelmiştir. Artık doğru yola giren, kendisi için girmiş olur. Buna karşılık kim de doğru yoldan sapmış olursa, kendi aleyhine sapmış olur. Ben sizden sorumlu değilim.
İnsanın başı derde girdi mi bize yalvarır. Ama sonra ona tarafımızdan nimet verince, ben bilgi ve becerim sayesinde bu serveti elde ettim, der. Hayır, bu bir imtihandır. Ama çokları bunu anlamazlar. Kendilerinden önce gelip geçenler de böyle dediler. Ama kazandıkları servet, mukadder akibetlerini önlemede kendilerine hiç fayda etmedi. İşledikleri fenalıkların cezası başlarına geçti. Aynen onun gibi, senin çağdaşlarından olan zalimler de yaptıkları fenalıkların cezasına çarptırılacaklar ve elimizden kaçıp kurtulamayacaklardır.